Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke ya allam tealeyte ya selam ecirna min nari bi affike ya Allahümme entel mennan bedi'us semavati vel ardı zel celali vel ikram ya hayy ya kayyum ya Allahu celle celaluhu. Ya Erhamer Rahimin. Bizi yolumuzdan şaşırtma ya ilahi. Bize sabır ihsan eyle. Kanaat hasletlerimizi takviye eyle. Amalimizi kabul eyle. Hatalarımızı bağışla. Rızıklarımızı halal yoldan nasip eyle. Bizlere sıhhat, afiyet ve dirilik, kuvvet ver ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru. Rahmetini ülkemizden esirgeme. Memleketimizi her türlü afattan masun kıl ya ilahi. Ordumuzu daima mansur eyle. Bize kadar uzanan Resulullah'ın nurunu kalp penceremizi açarak bize göstermeye nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Kabirde sual meleklerinle bize iltifat nasip eyle ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Son nefesimizde ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelimesiyle çene kapamak nasip eyle bize ya Rabbi. Ahirette Resulullah'ın mübarek yüzünü görüp elinden öpmek nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Lillahil Fatiha.